Hepinize selam. Bugün yılbaşına özel Clash Royale oynayacağız. Bu videoda daha çok kupa falan kasacağız. Kademeler geçeceğiz. Öbür arenaya geçmem için en azından birazcık kasayım. Sonuçta ne anlatacak fazla bir şeyim yok. O yüzden başlayalım. Tamam, iskelet parçasıyla başlayalım. Cadıyı kullandı. Oklar attı. Bekle bir dakika. Tomruğu fırlat. Biraz hatalı yaptım. Farkındayım. Buz golemini fırlat. Eyvah. Tamam, öldü. Güzel gidiyoruz. Okları atmaya da iyiydi. Güzel hasar verdik. Geç kaldım, geç kaldım. Neyse, iyi hasar verdik en azından. Elektro büyücü. Önüne buz golemi. Koyamadım. Koyamadım maalesef. Kraliyet hayaleti kafasını karıştırmak için. Koç bincisini koydu. Eyvah. Ben de daha yüklü hasar verdi kuleye. Karşı atak yapmalıyım. Eyvah. Evrim. Neyse, güzel hasar verdik. Güzel güzel. Sorun yok. İleride olacak ama. Mesela şimdi. Eyvah. Şunu fırlat. Şunu gönder. Çok aceleci davranıyorum, farkındayım. Lütfen bir şey demeyin yani bu konuda, ben biraz aceleci davranıyorum. Çoğunlukla risk alan birisiyim ben. O yüzden doğal yani. Göndersem mi ya?
Gönderim, zaten savaş bitti. Neyse, güzeldi. Sıradakine geçelim. Peki şimdi cadıyı arkadan gönderelim. Eyvah. Top. İkisi gitti ama şu an büyük bir hata yapıyor gibi. Yanlışlıkla elektro büyücü attım. Güzel. Binici arkadan yani Tomu'nu attım da kötü bir şey yapmış gibi bir hisse kapılıyorum. O yüzden topu atıyorum. Hayır ya. Neyse, sorun değil. Çatıyı gönder. Ya hep şöyle oluyor. Bir tur kazanıyorum. Oyuna girer girmez. Öbür tur kaybediyorum. Hep aynı oluyor. Galiba bunda da aynısı olacak. Çünkü beceremiyorum, yapamıyorum. Ben bu konuda beceriksizim, onu anladım ama sadece denemem yeter. Tamam. Hangisini atayım ya? Kafam karıştı bir an. Domuz binicisi. Artı Tom. Cadı gibi bir şey atacak sanmıştım. Cadı gibi ne ya? Birkaçı oraya gidecek. Başka bir kule olsa tamam, oraya şey yapardık. Deprem. Çok güzel. Gitti galiba kule. Gitti gitti. Aldık. Ağlıyordum. Bu konuda tepkim yok ama yapacak bir şey yok.
İfade bırakıp durmaktan başka bir şey yapmıyor. İfade bırakacağını oynasın. Şu anda kuleyi almıştı ama galiba bu sefer başardım. Evet, ikinci turda kazandım. Neyse, sonrakine geçelim. Galiba öbür arenaya geçebileceğiz. Neyse. Kimle başladık? Kötü bir seçim yapacağım ama. Yo, iyi gitti. İyi gitti, iyi. O. Bir şey olmaz. Peki topu göndersek. Tomruk. Ya şöyle kötü bir şey var. Bu turda da galiba kaybettim. Adam kuruyor oldu ya. Ben iksir doldurmakta pek iyi değilim, ona fark ettim. Beklemem lazım ilk önce. Mesela bir tane birlik falan bir tane karakter alsaydım başa gidecekti. Şu an burada düşünebilirdim. Yani düşündüm şu anda. Şu anda neyi atalım? Cellat'ı atıyorum çünkü arkada büyücü var, ona hasar verecek. İyiydi. Hasar vermedi. Yani şey vermedi. Goblin fıçısı. İskelet fıçısını şimdiden atsam iyi olur. Çünkü gerçekten zamanımız pek iyi durumda değil. Artı cellat. Böyle gidersek kaybedeceğimizi biliyorum ama dondurma büyüsü hiç sevmem ya. Ne alaka şimdi ya? Çok erken bıraktım. Hiç sevmedim kısım. Hiç sevmedim kısım şu döngüyü bırakmaları.
Demiştim yenildik diye. Neyse sağlık olsun. Başlayalım. Peki. Buz golemini atsam. Buz golemini attım. Cadıyı yapıştırdım. Ateş topunu atmasaydı. Cellat da kesin onu. Geldi baş belası. Algıladı, tamam. Buz golemini algılaması bir işe yaramadı galiba. Hem de hiç işe yaramadı. Bu turda da kaybedersek galiba video boşuna olacak. Hiçbir video boşuna değildir. Sadece denemek yeterlidir. Yani denememiz yeter. Spam yapacağız galiba. Spam yani. İkide bir iskelet fırçası spamlayacağız galiba. Topu yapıştır. Buz golemini kovalamadı. Şuna gıcık oldum. Boşuna bir iksir kullandı. İki evrimim aynı anda var şu an. Bir bu eksikti. 2x'teyiz zaten şu anda da. Yani bence yaparız değil mi? Galiba boşuna konuştum çünkü cellat alamadı orayı. Ama bu cellat alacak onları. Heh. Bu sefer kimse beni durduramaz. Bu da daha iyi. Tomruğu boşa harcıyorum biliyorum ama sinirimi bozdu şey. Şey gelsin oraya.
Cadı yapıştır. Kar topu diyecektim ya, alev topu. Fırlattı. Çok kötü gidiyor şu an ya. Şu anda donmuşum kalmışım gibi hissediyorum. Neyse yine yenesek bir şey olur. Olur. Kupam gider. Kupam gider. Dediğim gibi. O sırada şu yeni etkinliği oynayalım bari. Ya ben kupa kasacağım dedim. Kupa azalttım. Yanlışlıkla. Şunu alalım. Neyse zaten yılbaşına özel bir video yaptığıma göre yılbaşı etkinliğini de oynayalım bari. Şunu oynardım da pek ilgimi çekmedi ifadeler falan. İfadeler. Yani gene olsa gene alırım. Aynı emoji. Şu anda galiba bu turda da alacağız. Galiba bu turu alacağız. Bu ne ya? <laughs> Çok hızlı geçti. Dünya sürüsü sadece domuz bincisini kaldırmak için. Normalde ben de iskelet sürüsüyle şu silahşör olmaması gerek bende. Bir taktik vardı, onu yapacaktım. Normal. Yeni gelen bir taktik. Onu denemek istemiştim. Deneyemedim. Başaramadım çünkü. Eyvah. Kuleye aldı ya. Neyse silahşörü kullanayım yine. Ama ben aklımda tutamıyorum hiçbirinin ismini nedense. Farkındayım, saçma geliyor ama aklımda kalmıyor.
Çünkü ben daha çok Brawl Stars oyuncusu olduğum için, daha çok Brawl Stars'a aktif olduğum için. Neyse ki iki kuleyi de aldık. Eğer böyle oyun öylesine oynayacaksak olmaz yani. Ben öbürünü de oynayayım o zaman. Etkinliği. Burası sadece alıştırma yeri. Kötü bir kısım var ki çabuk bitiyor. Çabuk. Çabuk ne ya? Çabuk. Benim Türkçe yerle bir. Mesela böyle hızlı sürüyor. Zaten bunu oynar. He tamam, taç kazanıyorum da. Olsun yani, birazcık gereksiz oluyor. O yüzden etkinliği de oynayayım ben. Bir iki tur oynarım çünkü video süresi için biraz şey. Evet. Başlayalım. Kötü haber. Şimdi cadı. Ne cadı var? İşte bunu bu yüzden girmedim. Çok zor. Hemen kulenin canına bakar mısınız ya? Canı yerle bir. Buz golemi. Çok kötü bir seçim yaptığımı düşünebilirim. Haksız değilim. Haksız değilim. Yani bu konuda haksız değilim. Çünkü benim kulemin canına bak. Ben daha hasar vermemişim ya adama. Al işte. Bu yüzden seçmedim ya ben bunu oyun. Oh yarabbi şükür. Şükrettim artık yani. Ne diyelim. İyi gidiyor. Denenebilir mi? Sanmıyorum ama. Yani şövalye şeyi indirsin. Bu konuda hızlı değil ama.
Yavru ejderha. Ben galiba önceden yaptığım desteği seçmem gerek. Yanlış bastım. Yanlış bastım biliyorum. Ben aceleci davranıyorum. O yüzden bunu normal karşılayın. Ya benim kule öldü öldü. Benim kule öldü. Bastır Pekka'yı ya. Cadıyı koy. Şükürler olsun bir tanesini aldık. Galiba bir taktiği yapmam gerek. Yapıştır. Sağlık olsun. <clears throat> Ben bu yüzden girmemiştim ya. Şimdiden yenildim. Bekle bir dakika. Bu sefer önceki desteğiyle geri geldim de ya. Yani ilk başlarda oynadım. Bunu olur mu acaba? Kopyaladım yapıştırdım yerine. Bu da olmazsa artık. Gör işte. Yine Pekka'yı indirsin. Şu anda bir şey koydum ama yine de. <laughs> Ya saçma olan bir şey var da. Kahraman Mini Pekka normal Mini Pekka'dan güçsüz çıktı az önce. Okçu kulesi olduğu halde. Değil mi? Bayağı saçma ya. Evet işte adamda da Mega Şövalye var. Oyalaması için koymuştum da galiba gerek yetmedi. Neyse en azından bir kule aldık. Tek yedi. Hiç şaşırmadık derecede. Hayır. Oldu bu sefer. Altınımızı alalım artık.
Yani bu altına değer miydi? Sanmam ama. Değil mi? Şunlar da nadir ama. Şuna yapalım. İfade zaten şey. Yani almama bile gerek yok. Neyse bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay. Sanırım.